Tekrar merhaba. Şimdi onluk logaritma ve doğal logaritma fonksiyonuyla ilgileneceğiz. Tabanı 10 olanlara onluk logaritma diyeceğiz. Tabanı e olanlara da doğal logaritma diyeceğiz. Tamam mı? Bunlarla ilgili soruları da beraber çözeceğiz. Şimdi burada anlatımlar var. Ben de onların üzerinden şöyle hızlıca bir geçeyim. Sonra örneklerde birkaç tane yazarak sana göstereyim. Diyor ki R artıdan R'ye olmak üzere. Fx eşittir logaritma a tabanında x. Zaten bu genel bir durumdu. Hani bizim buradaki x değerimiz pozitif olmak zorunda zaten. Bu R artı dediği o. Sonuçlar her şey olabilir. Eksi sayılar da çıkabilir. Bunun tamamından bahsediyorum. Bu fonksiyonda eğer diyor a 10 sa diyor biz buna onluk logaritma fonksiyonu diyoruz diyor. Yani şu taban 10 sa yani mesela logaritma 10 tabanında x. Bu şu an onluk logaritma fonksiyonudur. Ve bayağı logaritma ya da Napier logaritması diye isimlendirilir. Aslında bunu bulan Napier bir matematikçidir. Onun ismine konmuş bir logaritma türüdür bu. Ama biz onu genel olarak bayağı logaritma şeklinde ifade edeceğiz. Tamam. Burada diyor ki onluk logaritmada taban çoğu zaman yazılmaz. Yani şöyle düşünelim. Mesela fx eşittir logaritma x dediği zaman burada taban nerede hocam dersen aslında var ama hani 10 o fakat yazılmıyor. Genel olarak gösterilmez. Bunun farkında olalım çünkü buraya bazı sayılar yazacağız. Mesela ben şöyle bir örnek vereyim sana. Diyelim ki logaritma ne oldu? 1000. Bize bu soru soruldu. Nedir bunun değeri diye. Biz bunu şöyle çözüyoruz. Logaritma bunun tabanı yok ama aslında 10. Şurası da 10 üzeri kaç diye gösterilir? 3 diye gösterilir. Sonrasında bu 3 öne düşüyordu. Şu 3'ü en öne atıyoruz. Yani 3 çarpı logaritma 10 tabanında 10 oldu. Burası 1 olduğundan 3 kere 1'den mesela böyle bir sorunun cevabı nedir? 3'tür diyeceğiz. Bak bir tane daha yazayım. Şöyle bir soru olabilir. Logaritma kaç olsun mesela 0,0001. Bunun eşiti nedir dediler bize. Bunu da yine logaritma 10 tabanında bunu 10 üzeri 1, 2, 3, 4 diye yazıyoruz. Eksi 4 diye yazıyoruz. Bu eksi 4 öne düşüyor. Eksi 4 logaritma 10 tabanında 10 oluyor. Burada 1 olduğu için bu son cevabı da nedir? Eksi 4'tür gibi. Evet. Şimdi burada şu aşağıdakiler çok önemli değil. Zaten ben onlarla ilgili iki tane örnek yaptım. Burada bir sıkıntı yok yani. İnceleyecek bir şey de yok. Devam edelim.
Şimdi doğal logaritma fonksiyonu diyor. Doğal logaritma fonksiyonu nasıl oluşuyor? Eğer tabanımız e ise biz ona doğal logaritma diyoruz. Yani fx eşittir logaritma e tabanında x ifadesi doğal logaritma fonksiyonudur. Ve bu kısaca şöyle gösterilir. Ln x diye gösterilir. Yani ln x'i gördüğün zaman aslında logaritma e tabanında x demektir. Mesela şöyle bir örnek hemen yazayım sana. Logaritma değil de dur. Ln e küp neye eşittir diye bir soruyla karşılaştık. Biz bunun logaritma e tabanında e küp olduğunu bu kuraldan dolayı biliyoruz. 3 öne düştü. 3 çarpı logaritma e tabanında e. Bunlar da aynı olduğu için 1'di. 3 kere 1'den bu son cevabı ne gelecek? 3 gelecek diyeceğiz. Daha kompleks bir soru da yine yazabilirim. Mesela logaritma, pardon ikide bir logaritma deyip duruyorum. Ln demek istiyorum aslında. Ln ne olsun? Küp kök 1 bölü e. Hani kompleks bir şey yazacağım ya. Bunun eşiti nedir diye sorulduğunu düşünelim. Bu logaritma e tabanında, bak şimdi. Burası e üzeri eksi 1. Tamam mı? Şu küp kökte bölü 3'e denk geliyor. Sonra buradan kim öne düşecek? Şuradaki eksi 1 bölü 3 öne düştü. Logaritma e tabanında e oldu. Burada 1 olduğu için bu son cevabı da neymiş meğerse? Eksi 1 bölü 3'müş. Mevzu bu. Yani burada anlatılanlar da bunlar aslında. Tamam mı? Peki bir sonraki adımda ne var? Burada neler denmiş? Hani e sayısının yaklaşık değeri 2,71'dir diyor. Hani pi sayısı 3,14 ya, e sayısı da bununla aynı yapıya sahip bir sayı. Yani isim olarak transandantal diye sayılar diye isimlendiriliyor ya da aşkın sayı diye. Tabii sonu yok bunun. Hani pi'de de biliyorsun virgülden sonraki basamakta sonsuza kadar gidiyoruz. Bu da öyle bir yapıya sahip. Tamam, bunu bilmek önemli. Çünkü hani sınavda bize e ile pi'yi karşılaştırmamız istenebilir. Ya da e ile başka bir sayı karşılaştırmamız istenebilir. Değerini bilelim. Şurada bir uyarı bölümü var. Hani e'nin nasıl elde edildiği ile ilgili. 1 bölü 0 faktöriyel, 1 bölü 1 faktöriyel. Yani 1'in altına 0, 1, 2, 3 diye sonsuza kadar faktöriyelleri yazdığında, topladığında elde ettiğin sayı neymiş? E'ymiş. Yani buna eşitmiş diyoruz. Evet, bu bölümde anlatacağım çok fazla bir şey yok. Hani logaritma 10 tabanı ve logaritma e tabanını konuştuk. Şimdi standart sorulara geçelim. Hani nasıl sorular çıkabilir onları bir görelim. Şu an videoyu burada durduruyorum.